Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Bu hafta felsefe tarihinin en naif, belki de en yalnız filozofu olan Spinoza'yı konuşalım istedim. Tabii Spinoza'dan konuşurken panteizmin içine gireceğiz biraz. Panteizm, Spinoza'nın notları ve eserleri üzerinden gelişmiş bir akımdır. Tabii Şamanizm podcast'imde de bahsettiğim üzere Batı'nın yeni yeni tanıdığı bu fikirler Orta Asya şamanlarının yüzlerce yıldır dimalarında olan bir şeydi aslında. Ama tabii şamanizmin yazılı kaynakları olmadığı için konvansiyonel bir yapıda kaldı bu düşünce sistemi. Birebir aynı şeyler olmamakla beraber ortak yanları çoktur. Şimdi Tanrı'yı algılama fikri üzerine binlerce sayfa yazmış birine pek tabii ki yirmi dakikaya sığdıramayız. Ha ama nedir? Bir ışık, bir fikir bulutu oluşturabiliriz elbette. Şimdi panteizme ve Spinoza'nın Tanrı anlayışına girmeden önce Spinoza'nın hayatıyla başlayalım. Kimdir, nedir, neden aforoz edilmiştir, neden bu kadar naif ve yalnız kalmıştır? Biraz bunları konuşalım. Spinoza bin altı yüz otuz ikide Amsterdam'da doğmuştur. Ailesi İspanyol Engizisyonundan kaçan Safarat Yahudilerindendi. Bu Safarat Yahudilerinin bildiğiniz üzere önemli bir kısmı ikinci Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti'nce kabul edilmişlerdi. O zamanlardan bugünlere uzanan birçok aile hala daha İstanbul'da ikamet etmektedir. İşte İspanya topraklarından sürgün edilip göçe zorlanan bu Yahudilerin bir kısmı da Hollanda'ya gitmişti. Spinoza'nın ailesi de Amsterdam'da bir Yahudi cemaatiyle birlikte huzura kavuşanlardandı. Keşke İstanbul'a gelen ailelerden biri olsalarmış ya da neyse tamam, Hollanda'da olmuş olması belki daha iyi olmuştur diyeceğim ama orada da başına gelmedik kalmadı. Spinoza'nın ön adı Baruch'tur. İbranice'deki anlamı kutsanmış demektir. Baruch Spinoza. Gerçi ben Baruch Spinoza demeyi pek tercih etmiyorum. Benedict Spinoza demek istiyorum. Çünkü en başta kendisi bu Baruch isminden vazgeçerek Benedict ismini almayı tercih etti. Birazdan anlatacağım bu isim değiştirme hikayesini. Benedict Spinoza Amsterdam'daki Yahudi cemaatinin içerisinde biraz tedirgin, biraz sürgün, küçük bir azınlık olarak küçük bir cemaatin içerisinde büyümüştür. Hele bir de çok küçük yaşta annesini kaybedince babası ve mensubu olduğu Yahudi cemaati onun her şeyi olmuştur. Babası bu cemaatin önde gelen önemli isimlerindendi ve takdir edersiniz ki böyle bir ortamda ağır ve derin bir dini eğitim ile büyüdü. Babası Spinoza'ya haham olacak şekilde bir eğitim aldırıyordu. Netflix'te Unorthodox diye bir dizi var. Bu eğitimin nasıl, ne şekilde olabileceği hakkında çok ciddi fikirler verebilecek bir dizi. Meraklısına tavsiye ederim. Evet, yoğun bir dini eğitim alıyordu. Ama Spinoza bir yandan da Franciscus van den Enden okulunda Latince ve doğa bilimleri üzerine de eğitim almaya başlamıştı. Tabii bunlar babası için çok da önemli olmayan şeylerdi ama o dönemde biraz da Hollanda toplumuna uyum sağlamak adına olsa gerek babası bilim eğitimi almasına gönülsüz de olsa izin vermişti.
İşte Spinoza tam da bu dönemde geometriye büyük bir ilgi duymaya başladı. Çünkü geometrik düşüncenin felsefi düşünceyle olan bağlarını oluşturmaya başlamıştı. Platon'un Akademiya Okulu'nun girişinde yazan sözü hatırlayın. Ageometretos medies eisto. Yani geometri bilmeyen içeri giremez. Ben gitsem duvarların dışını sildireceklermiş demek. Neyse. Spinoza geometrik hipotezlerin şaşırtıcı derece mantıksal ve isabetli görüşler türetebileceğini keşfetti. Ve o meşhur eseri Etika tamamen bu formülle yazılmış harikulade bir kitap. Önermelerden, aksiyomlardan ve sonuçlardan oluşan gerçekten geometrik bir düşünceyle ilerleyen bir yapıya sahip. Yani biraz felsefeyle ilgilenip biraz da böyle matematiksel düşünce kalıplarına aşinaysanız inanılmaz keyif veren bir eser. Yalnız sayfalar ilerledikçe başta anlattıkları atıfta bulunduğundan sürekli bir önceki sayfalara gitme ihtiyacı doğuyor. Bitirmesi bu yüzden zorlu bir felsefe kitabıdır. Eğer Etika'yı okumakta zorlanacağını düşünüyorsanız Etika üzerine yazılmış fazla sayıda eser vardır. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Tanrı, doğa ve özgür irade kavramlarını geometrinin düşünce prensipleriyle, müthiş bir düşünsel silsileyle anlatmış. Yani şimdi böyle deyince matematik kitabı gibi düşünmemek gerek. Analitik düşüncenin zirvesi diyebilirim. Yani öyle kumsal ya da şezlong kitabı değil. Kendinizle baş başa kaldığınız zamanlarda zihninizi gevşetmek değil de biraz yormak istediğiniz zamanlarda okunası bir kitap. Tabii sadece matematiksel düşünce değil. Dönem öyle bir dönem ki Avrupa'nın orta çağından çıkışıdır artık. Descartes, Kopernik, Galileo, Hobbes gibi isimlerin ortaya çıktığı, medeniyetimizin göklere çıkmaya başladığı bir zamandan bahsediyoruz. Tabii düşünsel manada olabiliyor ancak bu. Orta Çağ'ın skolastik ve sorgulanamayan katı düşünce yapısının artık yavaş yavaş kırılmaya başladığı bir dönem ve bu saydığım isimlerden etkilenerek onların ışığında şekilleniyor Spinoza. Doğu'da, yani bizim buralardan da Farabi'den çok fazla etkilenmişliği var. Tabii Farabi dokuz yüzlerde yaşamış ama düşünsel dünyada derin izler bırakmış birisi. İslam dünyasında antik Yunan felsefesinin anlaşılmasını sağlayan müthiş biri. Yani işte Spinoza dönemin kıta Avrupa'sında aydınlanmacı düşünürler sayesinde bilimin yükselirken dogmatik bilgilerin de ilk defa tartışmaya açıldığı bu zamanda yaşamıştır. Ne sancılı bir dönem. Spinoza'nın tanrısı bu zamana kadar hakim olan aşkın tanrı ve antropomorfik yani insansı tanrı figüründen uzak, her şeyin kendisinde barındığı içkin bir tanrı figürüdür. Yani evreni tanrı ile açıklamak yerine Tanrı'yı evren ile açıklayan bir tanrı inancı vardır. Ulus Hoca'nın, Ulus Baker'in saatlerce anlattığı videoları vardır YouTube'da, tavsiye ederim. Pek tabii bin dokuz yüz doksan beş yılında ölen Deleuze'e dünya kadar atıfta bulunarak anlatır.
Ulus Hoca'yı da iki bin yedi yılında çok genç yaşta kaybettik maalesef. Ama geriye saatlerce izlenebilecek ders niteliğinde videolar bıraktı. Konuyu merak edenlere tavsiyemdir. Şimdi bu aşkınlık ve içkinlik kavramları nedir? Önce bunu bir anlamamız gerekiyor. Aşkın tanrı bilhassa İbrahimi dinlerin tanrı anlayışıdır. Gözlemleyebildiğimiz, deneyimleyebildiğimiz dünyanın ötesinde ve dahası üstün olma halindedir. Bu aslında hemen hepimizin içinde büyüdüğü kültürde gayet anlaşılabilir bir kavram. Birçoğumuz aşkın bir tanrı anlayışı ile kavrarız dünyayı. Fakat içkin tanrı figürü bunun tam karşıtıdır ve tam olarak Spinoza'nın tanrısıdır işte. Evrendeki her şeyin ama her şeyin Tanrı'nın kendisi, Tanrı'nın bir parçası olduğu fikridir bu. Yani panteizmin tanımı gibidir bir bakıma. Tüm tanrıcılıkta denir buna. Her şeyi ama her şeyi kapsayan evrenin ya da doğanın tanrı olduğu kabul edildiği bir düşüncedir. İşte Spinoza görüşlerini bu içkin tanrı fikri üzerine inşa etmiştir. Tabii her ne kadar aydınlanmanın başladığı dönemlerde olunsa da henüz emekleme aşamasındadır Avrupa medeniyeti. Ve o kalıplaşmış dogmaları kırmanın bir hayli zor ve tehlikeli olduğu bir dönemdir de aynı zamanda. Spinoza'nın bu içkin tanrı fikri en başta kendi cemaati tarafından hoş karşılanmamıştır. Her ne kadar dönemin ruhuna uygun olarak meraklı ve sorgulayıcı bir karakter olsa da içinde bulunduğu cemaat Spinoza'yı aforoz etmiş ve lanetlemiştir. Onun iflah olmaz bir kafir olduğunu hükmetmişlerdir. Eh, malumunuz dini cemaatler sorgulamalardan hoşlanmazlar. İnanca sorgusuz, sualsiz biat etme düsturu hakimdir. Şimdi aforoz edilmek Spinoza için inanılmaz büyük zorluklara sebep olmuştur. Düşünsenize bir, zaten Engizisyon'dan kaçmış, göç etmiş bir ailenin bireyisiniz ve içinde bulunduğunuz toplumda azınlık halklarından birine mensupsunuz. Zaten bu bile tek başına büyük bir sorunken tutacak tek bir dalınız vardı. O da cemaatiniz. E şimdi cemaat de sizi dışlayıp lanetledi. Şimdi ne olacak? Tam da bu sıralarda hayattaki tek yakını olan babasını da kaybediyor Spinoza ve sadece yirmi iki yaşında yalnız bir genç olarak kala kalıyor ortalarda. Şimdi durumu arabeskleştirmek istemiyorum ama Spinoza felsefesine uygun olarak yaşayan ender filozoflardandır. Söyledikleriyle yaptıkları farklı olan çok fazla düşünür vardır. Bunları ileride mutlaka konuşuruz. Ama Spinoza doğasının ve karakterinin müthiş uyumu ile yaşayan son derece naif bir hayat sürmüştür. Cemaati tarafından aforoz edilip lanetlenmiş ve hayatta tutunacak kimsesi kalmayan Spinoza kendisine küçük bir oda kiralar ve ileride ölümüne sebep olacak olan mercek yontma işine girişir. Teleskoplara ve mikroskoplara mercek üreten bir atölyede çalışmaya başlar. İşte Spinoza, İbranice kutsanmış anlamına gelen Baruch isminin Latince'deki karşılığı olan Benedict ismini alır kendisine. Latince malumunuz aynı zamanda evrensel bilimin de dili olduğundan sanki bu ismi kasıtlı olarak seçmiş gibidir. Kiraladığı tek göz odasında felsefi yazılarını yazmaya devam eder. Bu yazılardan arada sırada ufak tefek bağışlarla yaşamını idame ettirmeye çalışıyor. Atölyeden gelen gelirin yanı sıra. Son derece az bir parayla yaşamını sürdürürken Almanya'nın sayılı üniversitelerinden birinden, Heidelberg Üniversitesi'nden felsefe kürsüsü teklifi alır. Ama Spinoza bunu reddeder. Çünkü kiliseyi ve din adamlarını rahatsız etmemesi ön koşulu ile gelmiştir bu teklif. Pek tabii Spinoza'nın kabul edilebileceği bir şey değildi bu. Mercek üretim atölyesindeki işi ona yetmekteydi. Spinoza hiçbir eserinde Tanrı'yı reddetmemiştir. Buna rağmen Tanrı tanımazlık ile itham edilmiştir. Spinoza'nın içkin tanrısı insanların yaptıklarını kayıt altına alan bir tanrı değildir. İnsanın yaptığı iyilikleri ödüllendirmek ya da kötülükleri cezalandırmak ile ilgilenen bir tanrı değildir. Az önce dediğim gibi antropomorfik bir figür olarak görmez tanrıyı. Şimdi İbrahimi dinlerin hepsinde tanrı aşkındır. Doğanın ve evrenin üzerindeki mutlak güç, hatta otoritedir. İşte İbrahimi dinlerin antropomorfik bakış açısı ile ilgilidir bu. Tanrı'ya insansı nitelikler yükler. Kızan, seven, bağışlayan, cezalandıran bir tanrı figürüdür bu. Fakat Spinoza'nın tanrısı kapsayıcı ve her şeyin ama her şeyin nedeni olarak, tözü olarak görür. Yani bir başka okumayla şöyle de denebilir. Evrendeki her şeyi bir araya getirebilirseniz işte Tanrı'yı orada karşınızda görebilirsiniz. Doğanın ve evrenin içindekilerin tamamı Tanrı'nın bir parçasıdır. Doğal olarak insan da Tanrı'nın bir parçasıdır. Ama bu Tanrı'yı insansılaştırmaz. Tanrı Spinoza'ya göre var olmak için nedeni kendi içinde saklıdır ve kimseye ya da hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. O vardır ve bizimle ilgilenmez der Spinoza. Yani bir bakıma bizim varlığımız ya da yokluğumuz Tanrı'nın konusu olamaz der. İşte tam da bu yüzden çok tartışmalı bir konuyu ortaya atar. Özgür iradenin olmadığını savunur. Bunu Zenon'un arabaya bağlı köpek örneğiyle izah etmeye çalışayım. Bir köpek düşünün. Bu köpek bir arabaya bağlı olsun. Araba hareket eder ve köpek zaten arabayı takip edeceği için takip edebilir. Ya da arabayı takip etmek istemediğini varsayalım. Yine bağlı olduğu için mecburen arabanın gittiği yere gidecektir. İşte insan da özgür iradesinin olduğu yanılsaması içindedir der Spinoza. Hepimiz arabanın gittiği yere gidiyoruz. Tıpkı bizden öncekiler gibi. İşte Spinoza özgür irade konusunda Zenon ile aynı çizgidedir. Yani başka bir örnekle daha açıklamaya çalışalım. Benzer bir örnek bu da. Havaya bir taş attığımızı düşünelim. Eğer havaya atılan taş insan gibi bilinçli olabilseydi, her ne kadar öyle olmasa da kendi iradesiyle hareket ettiğini hayal edecekti. Gerçekten onu hareket ettiren atma kuvveti ve yer çekiminin etkileridir. Ama bir taş nereye gittiğini yer çekimi yerine kendisinin kontrol ediyor olduğunu hissederdi sadece. İnsanlar da aynıdır der Spinoza.
Yaptığımız şeyi özgürce seçtiğimizi ve yaşamlarımız üzerinde kontrole sahip olduğumuzu hayal ederiz der. Bu yüzden de seçimlerimizin ve eylemlerimizin meydana gelme yollarını genellikle anlamayız. Spinoza, özgür irade bir yanılsamadır ve özgür eylem diye bir şey yoktur der. Ama tüm bunların yanında şöyle bir de bakış açısı vardır, ilginç. Spinoza'ya göre yapabileceğimiz en iyi şey duygularımızın dış olaylardan ziyade kendi seçimlerimizden ortaya çıkmasıdır. Bu seçimler asla tam anlamıyla özgür irade olmasa da pasif olmaktansa aktif olmak daha iyidir der. O yüzden şimdi sokağa çıkın ve bir kedi sahiplenin. Her ne kadar bu işte özgür iradeniz olmasa da ortaya çıkacak olan o güzel duyguların kendi seçimleriniz ile olmasını sağlayın. Bunu Spinoza demiyor ama ben diyorum. Spinoza da bunu demek istiyor bence. Madem hayatımızın kontrolüne sahip değiliz, e o zaman bari coşkun duygularımızın ortaya çıkması dış etmenlere göre değil de kendi eylemlerimiz neticesinde olsun. Mesela mutlu olma duygusunu dışarıdan bize gelmesini beklemek yerine sokaktan alıp sıcak evinizde alacağınız bir sokak hayvanı evlat edinmeniz sayesinde o coşkun mutluluğunu yakalayabilirsiniz. Ulus Baker de Spinoza'yı anlatırken şöyle bir şey der. Bir duygu varoluş gücünüzde bir artış ya da azalıştır ve bundan da başka bir şey değildir diye söyler. Yani şimdi dalga geçmeyin ama mutluluk zaten hep içimizde bir yerlerde duruyor. Tıpkı öfke gibi, tıpkı hüzün gibi. Burada önemli olan bunlardan hangisini arttırıp hangisini azaltacağımızı bilmektir. Tanrı'yı hiçbir zaman yadsımayan Spinoza'ya göre Tanrı'yı sevebilirsiniz. Sevmelisiniz de ancak karşılığında herhangi bir sevgi beklememelisiniz der. E şimdi Spinoza'nın cemaatinin tanrılarının sevgisini kazanmak için hayat süren insanlardan oluştuğunu düşününce neden aforoz edildiğini daha iyi anlıyoruz. Çünkü bir İbrahimi din mensubu kimse tüm eylemlerini kendi hür iradesiyle seçer ve tanrısının sevgisini kazanmak için çalışır, çabalar. Hal böyle olunca Spinoza'nın sözleri dindar insanlar için kızgınlığa sebep olmuştur. Spinoza kutsal kitaplardaki çelişkili ayetleri de sorgular. Böylesi tehlikeli sularda da yüzmüştür. Zaten yaşadığı dönem ve kendi doğası gereği de her şeyi sorgulama eğilimi vardır. Spinoza örümcek ağlarını izlemekten çok hoşlanırmış. Kendini sakinleştirmek için örümceğin ağ örüşünü ve bir sineğin avlanışını izlermiş. Bu biraz da o yaşadığı tek göz odanın koşullarını anlatıyor sanki bize. Özgür iradeyi burada da sorgularmış. Bununla ilgili çok güzel bir anekdot vardır. Bir gün örümceğin ağına bir sinek takılır ve örümcek o sakin ama kararlı hareket eden sekiz bacağının tüm ürpertisi ile sineğin üzerine çöker. Ve sineğin kurtulmak için Tanrı'ya dualar ettiğini görür. Bir an durur, örümcek sineğe sorar. Günlerdir bir lokma yemek için dua ettiğim Tanrı ile şimdi senin kurtulmak için dua ettiğin Tanrı aynı Tanrı mıdır diye sorar. Sineğin de cevabı, Beni yiyeceksen ye örümcek efendi ama inançlarımla oynama şeklinde olur. İşte bu müthiş bir irade ve tanrı sorgusudur bence. Spinoza'nın Descartes'tan çok etkilendiğini biliyoruz ama aralarında önemli bir fark vardır. Descartes, Hristiyan inancı ile bilimi uzlaştırma arayışı içindeyken Spinoza bunun asla olamayacağı görüşündedir. Spinoza akıl ve doğayı temel alır ve bilimle felsefeyi yan yana getirmeye çalışıyor. Bugün de hep aynı tartışmaları görmüyor muyuz televizyonlarda? Bir din adamının yanına ateist bir bilim adamını koyup horoz dövüşü izler gibi programlar izlemiyor muyuz mesela? İşte Spinoza'nın Tanrı'ya karşı bu deterministik yaklaşımı büyük kitlelerce yadırganmıştır. Yazdığı son kitabı olan ve bana göre bir başyapıt olan Etika kitabının yayınlanmasını da bu yüzden istememiştir. Bu kitap Spinoza öldükten sonra ancak yayınlanabilmiştir. Korkmakta ve çekinmekte haklıdır da aslında. Giordano Bruno'nun başına gelenleri çok iyi biliyor çünkü. İtalyan filozof Bruno düşünceleri yüzünden bin altı yüz yılında Roma Katolik Kilisesi tarafından sapkın ilan edilerek yüzüne demir bir maske geçirilip şehrin meydanında diri diri yakılmıştır. Hatta Galileo da benzer bir infazın eşiğinden zar zor dönmüştür. Bunu hepimiz biliyoruz. Bilim camiası Galileo'ya çok kızgındır. Düşüncelerini sattı diye, ama o dönem Avrupa'sının sokaklarında kilisenin cehennem azabı dolaşmaktaydı. Galileo da hatırlarsanız dünya güneşin etrafında dönüyor dediği için Engizisyon'un karşısında bulmuştu kendini. Ve Bruno gibi yakılmamak için düşüncelerinden vazgeçtiğini, yanıldığını söylemiştir mahkemede. E şimdi Spinoza da doğal olarak bu gibi endişeler taşıdığı için sessiz kalmak zorunda kalmıştır. Bu sessizliğe rağmen çok şey söyleyebilmiştir gerçi. Tabii infaz edilmese de yalnızlaştırılıp lanetlenip bir dinsiz olarak küçümsenmiştir kendi toplumunda. Bruno gibi yakılmamak için Spinoza da temkinli davranmak zorunda kalmıştır. Kilise ve cemaat Spinoza'yı ateistlikle suçlamıştır. Gerçi o dönem kilise kendisi gibi düşünmeyen her türlü insanı ateist ilan ediyordu. Doğrunun tek olduğu fikriyle ilgili bu biraz. Yani ya Hristiyanlığın tanrısına inanan birisindir ya da topyekün kafirsindir. E, Spinoza da sıkı bir Tevrat eleştirisi yapınca tabii lanetleniyor. İşte evet, panteist düşünceler böyle zor koşullar altında kök saldı. Panteizmin doğruluğunun ya da yanlışlığını tartışmaya açmıyorum. Yanlış anlaşılmasın ama düşünce çeşitliliğinin olması muhteşem bir şey değil mi? Şimdi tabii Spinoza'nın tanrısı dediğimiz şey Spinoza'dan önce de vardı. Descartes'in, Leibniz'in ve hatta antik çağ filozoflarının zamanında da benzer düşünceler vardı. Spinoza'nın antiklerden farkı ve kendisinden öncekilerden ya da çağdaşlarından farkı çok kapsamlı eserler üreterek yine çok kapsamlı düşünce pratikleri geliştirmiş olmasıdır. Sadece kendisinden menkul ve varlık nedeni sadece kendisi olan sonsuzca bir tanrı anlayışı geliştirmiştir. Var olmak için kendisinden başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, varlığı kendinde olan ve anca kendisi aracılığıyla kavranabilen varlık ya da şey olarak tanımlamıştır tözü. Einstein'a Tanrı'ya inanıp inanmadığı sorulduğunda Spinoza'nın tanrısına inanıyorum demiştir. Einstein gibi birinin inancı büyük merak konusuydu. Bu her popüler bilim insanı ya da düşünür için geçerlidir. İnsanlar kendi fikirlerinin teyidi için genelde bu yola başvuruyorlar. Bakın koskoca bilmem kim de benim gibi düşünüyor diyerek kendilerini rahatlatma ihtiyacıdır bu biraz. Ve o bitmek bilmez zıt görüşlü tartışmalarda da karşı görüşü savunan insanlar elbette ki doğal olarak kendi fikirlerini teyitleyen başkaca kanaat önderlerinin sözlerini kullanırlar. Argüman savaşları diyorum ben buna ve birçoğu önyargılı zeminlerde yapıldığı için maalesef kimseyi sağlıklı bir sonuca götürmemektedir. Şahit olduğum ya da dahil olduğum pek az tartışmanın sağlıklı olduğunu gördüm. Zaten genelde bu tip tartışmalardan uzak durmuşumdur. Bir de kendime edindiğim bir başka düstur da tanımadığın insanlarla siyaset ya da din ya da tanrı tartışmalarından kaçınmak şeklindedir. Çünkü karşındaki bazen manipülatif bir tarzı benimseyip sırf haklı çıkmak adına sizin psikolojinizi zorlama yolunu seçebiliyor. Kısacası dipsiz kuyu. En sağlıklısı fikirleri tartışmaları dinleyerek değil de fikirleri dikte etmek yerine tespitlerle, çıkarımlarla ya da Spinoza'nın yaptığı gibi önerme ve aksiyomlarla konuşmaktır diye düşünüyorum. Bu tarz bir sohbet ya da bir kitap kafamızda daha parlak ışıkların yanmasını sağlayabilir. Önemli olan Spinoza'nın yaptığı gibi fikirleri rasyonel bir zemine oturtmak. Spinoza, dünya ve dünyadaki yerimizin temelinde yapısal bir mantığın yattığına, bunun da akıl yoluyla çıkarılabileceğine inanır. Hiçbir şey şans eseri değildir. Tamamında bir amaç ve bir ilke vardır diye düşünür. Her şey devasa bir sistem içinde birbirine uyar ve bunun anlamının en iyi yolu düşüncenin gücünden geçer der. Deney ve gözlemden çok aklı vurgulayan bu felsefi yaklaşım sıklıkla rasyonalizm yani akılcılık olarak anılır. İşte Spinoza deneysel bilimden çok uzamsal yani geometrik düşünceler ile aklı ön plana çıkararak Tanrı'ya ulaşıyor. Spinoza yalnız kalmaktan çok hoşlanırdı diye yazıyor birçok kaynakta. Doğrudur bu belki ama genel anlamda da hayatta yalnızlaştırılmış biri olarak kendisiyle barışıklık içerisindedir. En başta Spinoza için fikirleriyle yaşamı birbirine denk düşen biri olduğunu söylemiştik zaten. İşte tam da böyle münzevi, insanlardan uzakta ve o tek göz dairesinde yaratmıştır eserlerini. Yaşarken tanınmayan biri değildi. Fikirleri ciddi ölçüde ses getirdi aslında. Belki aforoz edilmesinin altında bu çevrelerin dikkatini çekmesi yatıyordur. Mesela ünlü filozof ve matematikçi Leibniz sık sık Spinoza'yı ziyarete gelirdi. Spinoza'nın mütevazı hayatından etkilenmemek mümkün değil tabii ki de. Hiçbir zaman paraya ihtiyaç duymayan, sadece yaşayacak ve barınacak kadar para ile oldukça mutludur kendisi. Bu yaşam felsefesi aslında dikkat ederseniz Tanrı'ya ulaşma fikriyle birebir örtüşüyor. Tanrı sonsuz ve her şeydir fikriyle Spinoza'nın yaşamı birbirine geçmiş gibi sanki. Hepimiz Tanrı'nın parçalarıyız der Spinoza.
Taşlar, karıncalar, çimenler ve pencereler de Tanrı'nın bir parçasıdır diyor. Hepsi de inanılmaz karmaşık bir bütünün içerisinde birbirine geçer. Ama var olan her şey nihayetinde bu tek bir şeyin, yani Tanrı'nın parçasıdır. Tanrı'ya böyle bir akıl yürütmeyle ulaşan birinin saraylarda, şatolarda yaşaması zaten düşünülemezdi. Beden ve ruh için de birbirine üstünlüklerinin değil paralelliklerini vurgular. Ruhu bedenden daha üstün tutmaz. Aşkın bir tanrıya değil, içkin bir doğaya işaret ediyor yine burada. Spinoza'nın felsefesi ve eserleri kendisiyle çağdaş ve kendisinden sonra gelen birçok düşünürü etkilemiştir. Belki de dünya felsefe tarihinin en özgün ismi olan Spinoza'dan başta Leibniz olmak üzere Mendelssohn, Goethe, Hegel ve Marx gibi filozoflar da etkilenerek kendi felsefi sistemlerini kurmuşlardır. Bu isimler Spinoza'nın tanrısından ve geometrik felsefesinden etkilenmişlerdir. Fakat bunlara karşılık Nietzsche gibi bir başka büyük filozof Spinoza'nın felsefesini tamamen reddetmiştir. Spinoza'nın temel iddialarının tamamını reddederek kabul etmemiştir ve onu matematiksel hokus pokuslar yapan biri olarak nitelemiştir. Nietzsche daha da ileri giderek Spinoza için hasta bir münzevi der. Felsefesini bu hokus pokuslar üzerine kurduğunu söyleyerek tek kelimesini bile kabul etmeyerek onu küçümser. Tabii Nietzsche'nin Spinoza'yı reddetmesi apayrı uzun bir konu. Bunu anlatabilmek için Nietzsche'nin derinliklerine inmek gerekir. Bunu başka bir zamanın konusu diyelim. Spinoza'yı daha rahat anlamak için Deleuze'ün yapıtlarından yardım alabiliriz. Deleuze'ün en önemli özelliği çok çeşitli filozofları, hatta birbiriyle taban tabana zıt görünen düşünürleri belli yönleriyle iç içe geçirerek irdelemesidir. Aynı şekilde Ulus Baker'in çalışmaları da çok aydınlatıcı. Tabii şimdi felsefe ağır ve anlaşılması gerçekten zor bir alan. Ulus Hoca'nın muhteşem bir sözü var bunun için. Her şeyi anlamak zorunda değilsiniz der. Anlamak yalnızca dünya ile ilişkimizin bir düzeyinden ibarettir. Tümü değildir diye ekler. Şu sözü ilk duyduğumda içimdeki ferahlamayı anlatamam. Evet, yani gerçekten her şeyi anlamak zorunda değilim dedim. Tanrı, evren, özgür irade, hatta demokrasinin kendisi bile yüzlerce yıldır çılgınlar gibi tartışılırken benim bunları sentezleyip evet ya işte bu böyledir ya da şu şöyledir diyememem gayet normal gelmeye başladı. Tam aksine kesin yargılar ve kanaatleri olan insanların fikirleri daha bir hafifledi benim gözümde. Mutluluk verici bir durum olarak görüyorum bunu. Mutluluk deyince Spinoza için çok iyi bildiğimiz bir konu vardır. O da mutluluk konusundaki görüşleridir. Spinoza der ki mutluluk insanın az bir yetkinlikten daha büyük bir yetkinliğe geçişidir. Yani işte varlığının farkına vararak bunu kavrayıp daha üstün bir coşkun duyguya erişmekten bahsediyor aslında burada. İşte az önce de dediğim gibi bu bir duygunun varoluş gücümüzdeki artış ve azalışı ile açıklanır. Kaydı bitirmeden önce Spinoza'nın berberinden işitilen ve kayıtlara geçen o sözle bitirelim. Spinoza insanlardan uzak ve o münzevi yaşamı içerisinde berberi düzenli görüştüğü nadir insanlardan biriydi. Yonttuğu teleskop merceklerinin havaya karışan cam tozları yüzünden akciğer hastalığından öldüğünde tarih yirmi bir Şubat bin altı yüz yetmiş yedi idi. Yani bundan üç yüz kırk yedi yıl önce küçük bir cenaze töreni yapılarak Amsterdam'a yakın Lahey şehrinde oldukça ironik bir şekilde New Church Kilisesi'nin bahçesine defnedildi. Cenazesine katılanlar arasında berberi de vardı. Spinoza'nın cenazesi için uzaktan gelen arkadaşları berberine Spinoza nasıldı diye sorduklarında mutluydu diye yanıtladı. Evet, Spinoza her şeye rağmen mutluydu. Erken yaşlarda kaybettiği ebeveynlerine ve ondan nefret eden cemaatine rağmen mutluydu. Sadece yaşayacak kadar parası olan, muhtemelen örümcek ağlarının bolca olduğu o tek kişilik odasında özgür olmayan iradesi ve her yerde olan tanrısı ile mutlu olarak yaşama veda etti. Madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.